فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Evet.
Uzun mu kısa mı?
Evet. Şimdi bu ibadettir. İbadet de dönülür imama. Baş imamımız kimdir örneğimiz bizim için? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını dememiş bu kadar yapın. Ne demiş? Namazda bütün namazlarında şeklinde şemailinde ne demiş? Sallu kema ra'eytumuni usalli. Beni gördüğünüz gibi namaz kılın. Sahabeler diyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında elli altmış ayet okurdu. Tabi elli altmış ayet yerine göre farklıdır. O zaman ortalaması alimler diyorlar en azından yarım cüz bir hizip okuması lazım en azından. elli altmış ayet. Orta ayetlerden okuması lazım. Ama maalesef bu sünnete uymuyorlar. Çünkü imamlarda iş yoktur. He? Ağır geliyor cemaate vesaire. Tabi neden biz diğer ümmetler bize galip gelmiş bu türlü meselelerde? Namaz önemli meseledir. Evet, Allah'la bağımızı kuvvetli ettik. O kadar şarj ne kadar şarjda kaldı? iki yüz, iki yüz yirmi volt verdin e, telefonuna. Bir saatte dolduruyor, tam dolduruyor, o sene gidiyor sabahtan akşama kadar. Ama yüz on volttan şarj ettin, yarım saat kaldı, çekiyorsun. Yarım saat sonra, iki saat sonra telefonun şak diye bir de şarjı bitiyor. Biz aynı öyle duruma dönmüş. Namaz şarjdır, evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında uzun okurmuş. Şu anda en azından en azından birinci rük'atte dört sayfa, yani üç sayfa okuması lazım. İkincide de iki sayfa okumaları lazım. Bizim bir imam var camimizde. Birinci rük'atte üç sayfa okumaya başladı. Cemaat şikayet etti onu müftülüğe. Anlatabildim mi? Öyledir. Evet. Allah bizi doğru yola, Resulullah'ın sünnetine uymayı nasip eylesin. Bütün ümmet.